Merhaba değerli izleyenler. Ataşehir Ordular Derneğimizin Ordu gezi ziyaretlerimiz bugün itibaren başlıyor. Yanımızda Ataşehir Ordu Dernek Başkanımız Ertuğrul Köleoğlu, Hacer Yılmaz ve Emen Hanım'la beraberiz. Evet başkanım, bu geziyle alakalı bizlere çok kısa bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle ben size teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettiğiniz için. Yılda iki defa yaptığımız kültür gezimiz. Bu birincisi, ilki Ordu Turizm Kültür Gezisi olacak. Bunda kimler olacak? Bunda Ordu'ya gitmemiş veyahut da uzun süre gitmemiş birkaç tane de kaçamak yolcumuz var yine Ordulu olmayan. Bunlar tabii Ordu'nun görülmesi, gezilmesi açısından esasında onların gitmesi daha önemli bizlerden ziyade. Asıl olay o. Güzel bir gezi olacak. Güzel bir çalışma içerisindeyiz. Yine bu geziyle ilgili emeği olan Kadın Kolu Başkanım Sayın Emine Bayraktar Tok, yine benim başkan yardımcım Hacer Yılmaz. İki tane emeği olan büyük insan var. Bunlara ben dernek başkanı olarak, yönetim kurulu olarak teşekkür ediyorum. Emek kutsaldır biliyorsun. Emek saygı duyulacak bir şeydir. Bu insanları, biz bu işi yapıyoruz. Onu öncelikle söyleyeyim. Ataşehir Ordular Derneği olarak her zaman bir ilke imza atıyoruz. Bunu içtenlikle yürekten söylüyorum. Dernekçiliği adam gibi yapıyoruz. Tabiri cazip ise. Bu işi ama bu işe gönül vermek lazım. Bu iş gönül işi. Bu işi hakikaten bir de nasıl diyeyim sorumluluk sahibi olmak lazım. Sadece dernek başkanı veyahut da dernek kurmakla işler yürümüyor. Topluma hakim olmak lazım. Biz Ataşehir'de gerçekten kültür açısından çok güzel hizmetler yapıyoruz. Çok güzel birleştirici bir güç olduk Ataşehir'de. Burada tamamen kültür amaçlı Ordu'nun kültürünü hemşerilere buluşturan bir adres ve Orduların adresi. Zamanla seninle bir takım paylaşımlarımız olacak burada yaptığımız etkinliklerle ilgili. Emin olun kongremizi biz anlatacak sıralamayla bitirecek konu bulamıyoruz. Bazı arkadaşların kongresine gidiyorum, üzülüyorum. Bir iki maddeyle geçiştirici bir unsurla kongre kapanıyor. Demek ki işleyen demir pas tutmuyor. Demek ki işi ehline vereceksin. Bu çok önemli. Bir de bu dediğim gibi ordu sevgisi, insan sevgisi, aile terbiyesi, görgü hepsini ekleyebiliriz. Biraz nasıl diyeyim Ordu'dan geldik. Ben Ordu Mesudiyeliyim. Orada en Yani donanımlı ailelerden bir tanesinin evladıyım. Fakat İstanbul'a geldiğimde sodanın ne olduğunu bilmiyordum. Serbest piyasayı bilmiyordum. Temsil noktam vardı ama %50 idi. Şimdi %90 kendine emin konuşuyorum. Bunlar çok önemli. Tek ricam hemşerilerimden, dernek başkanı arkadaşlarımdan, yol arkadaşlarımdan şu. Kendilerini birazcık birazcık yetiştirmeleri çok önemli. Evet. Yine içimizden sevgili kardeşimiz, başkan yardımcım sevgili Hacer Yılmaz, Mesudiyeler kadın gücü müydü? Kadın gücü emeğinin de Çiçeğiburnu'nda başkanı. Bizde şu an yönetimimizde iki tane başkan var. <laughs> Dolayısıyla ona da başarılar diliyoruz. Tabii tebrik ediyoruz. Mikrofonu ona verelim. O da biraz anlatsın. Buyurun. Ben böyle verebilirim. Tamam.
Başkanım, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Size de Erol Bey, her zaman yanımızdasınız, profesyonel çalışıyorsunuz. Öncelikle size de teşekkür ediyorum. Evet, Ataşehir Ordulular Derneği olarak Ertuğrul Köleoğlu Başkanımızın önderliğinde kadınlarımıza yönelik çok güzel bir kültür gezimiz olacak. Ordu'ya yönelik. Ordumuzun bazı zamanımız olsa da her yerini gezebilsek ama birbirinden güzel manzarası olan bazı ilçelerimizi gezeceğiz. Birkaç isim vereyim. Verebilirim değil mi başkanım? Gölköy Ulugöl olacak. Muhteşem manzarasıyla. Yine Ulubey terasımız olacak. Turşucularımıza uğrayacağız. Yasonburnumuz var. Var da var. Yani güzel bir kültür gezimiz olacak. Kadınlarımıza yönelik olacak. Tabii 45 kadın arasında, 45 çiçeğin arasında 2-3 tane böceğimiz olacak sizlerle beraber. Kesinlikle ama biz kadınlarda güçlüyüz. Kadın Gücü, Mesudiye Kadın Gücü Emeği Derneği olarak biz yine burada aslında Ataşehir Ordular Derneği olarak gidiyoruz ama kadınların gücüyle de birleştik. Hep beraber yolumuza devam edeceğiz inşallah. Şimdi dernekçilik gerçekten uğraş isteyen bir iş. Ben bunu geçen bir bayrak teslimi aldığında fark ettim. Çünkü biz burada her şeye hazıra geliyoruz. Ertuğrul Başkanımız hazırlıyor, doneleri oluşturuyor. Diyor ki başkan yardımcım siz bunu yapacaksınız. Kadın Kolları Başkanı Emine Hanım siz bunu yapacaksınız. Bize bir görev dağılımı veriyor. Biz onu yaparken bile bazen zorlandığımız oluyor ama iç tarafta baktığımızda gerçekten başkan olmanın ağır bir yükü var. Ben bu doğrultuda Ertuğrul Başkanımıza gerçekten Fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Azmiyle çok güzel işlere imza attı. Biz her zaman söylüyoruz. Başkanım, bizim sloganımız neydi? Tabela derneği olmadık, olmayacağız. Bu da başkanlarımızın azminden kaynaklanıyor ve yine Kadın Kolları Başkanımız Emine Hanım'a ben çok teşekkür ediyorum. Çok uğraş verdi. Kolay değil 46 kişiyi bir araya toparlamak, akabinde gelmek isteyen oluyor, son dakika iptali oluyor vesaire. İnanın hiç kolay değil. Evet, güzel, eğlenceli bir gezi ama uğraş isteyen, emek isteyen bir yolculuğa çıkıyoruz. Kadınlarımızın özellikle aslında gidenler var ki ben 2 hafta oluyor geleli şu anda ve hava yoluyla gidiyorum normalde, otobüs yolculuğu yorucu oluyor diye. İnanın yeni geldiğim halde memleket sevdası beni yine otobüs yolculuğuna sürükledi. Memleketimizi seviyoruz. İstanbul'da yaşıyor olsak da bir gurbetçi sayılıyoruz. O yüzden memleket sevdalısı olarak da bu tip etkinliklerin olması, özellikle Ordu'ya hiç gitmemiş. Az önce bir kadın arkadaşımızla konuştuk. Hiç gitmemiş Ordu'ya. Yani bunlar güzel şeyler. Ben başta otobüsümüzü bize temin eden Ataşehir Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi Başkanımıza ve bizleri misafirperverliğiyle ağırlayacak olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka röportajlarda görüşmek dileğiyle daha çok çekimlerimiz olacak.
İnşallah olacak.
Kesinlikle. Teşekkürler.
Hacer Hanım'la devamlı güzel organizasyonlarda, güzel görevlerde bulunduk. O yüzden kendisini buradan da bir ordu olarak kendisini kutlamak istiyorum. Evet, Ataşehir Ordular Derneği Kadın Kolları Başkanımız Emine Hanım. Evet Emine Hanım, otobüsümüz dışarıda, yaklaşık 45 tane bayan yolcumuzla beraber, kadın kollarımızla beraber güzel bir ziyaret gerçekleştireceğiz. Evet, bununla alakalı bize bilgi verebilir misiniz?
Gerekli bilgileri aslında Ertuğrul Başkanım ve Hacer Hanım hepsini verdi. Bana fazla konuşacak bir şey kalmadı. Ben de aynı şeyleri tekrarlayacağım. Kendilerine katılıyorum. Gerçekten dernekçilik özveri isteyen, her yönüyle, ailenden, çevrenden, her şeyle birazcık meşakkatli bir olay. Bu arada da gerçekten Ertuğrul Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten o bizi yönlendiriyor. Böyle bir azimli, heyecanlı bir yapısı var. Bizi de böyle koşturuyor. Biz de tabii ki ona da saygı duyuyoruz. Güzel şeylere de imza atıyoruz. Sağ olsun bizi de yönlendiriyor. Dernekçilik gerçekten böyle bir şey. Özveriyle hem ordu sevdalısı olmak, memleket sevdalısı olmak. Gerçekten orduyu görmeyen insanlar var.
Yani görecek, ben de mesela Orduluyum ama ben de Mesudiyeliyim. Ordu'yu da gezdim. Yasanbornu'nun her yerini gezdim. Hatta Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı. En güzel benim memleketim tabii ki. Ama görmediğim yerler var. Mesela Ulubey. Orayı görmek istiyordum. Göreceğim. İnşallah güzel olacak. Tüm kadınlarımızı da götürüyoruz. Dernekçilik gerçekten böyle bir şey. Ataşehir Ordular Derneği'ni örnek alın diyoruz. Teşekkür ediyorum ben her şeyden önce.
Evet.
Size de, başkanıma da, daha fazla uzatmayayım.
Evet, ben Hacer Hanım'a, Emine Hanım size ve çok değerli başkanım Ertuğrul Başkanıma buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü kadınlarımıza destek veriyor. Kadının olduğu yerde bereket olur, kadının olduğu yerde bolluk olur, kadının olduğu yerde kazanç olur diyoruz ve videomuzu tamamlıyoruz. Hoşça kalın.